Bu kamale, male male, tu aziz amale, male male. Bu kamale, male male, tu aziz amale, male male. Azupayda da bel no male. Bu kamale, perşerine tu aziz amale şirine tıbu kamale pür şirine tu aziz amale pür şirine ez o hayrana bej belende bu kamale male male tu aziz amale male male bu kamale oh <laughs>